Bisikletçiler bulduk.
Allah Allah.
Ha lan.
Yürü git lan oradan bana.
Vay amına koyayım ya. <laughs> Bir şey anlarım sana. Evet, devam ediyoruz.
Evet.
Hı.
Bak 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 bak.
Namusuna koyduk lan.
Aha pro.
Koş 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 koş. Bütün çakralar nerede?
Ya Aha.
Nereye attık lan? Hı.
Evet. Evet.
Hı.
Abi hem çok zor durumdayız ya.
Hı.
Ev basalım mı?
Basalım. Hadi gel.
Ama böyle güvenlikli evler basmıyor.
Aynen. Şurada bir tane dairemnin önünden geçtim. Geçen videoyu bıraktığımızda işte.
Hı.
Şimdi bakalım o ev nasıl, hiç kimseyi görmedim etrafında. Evet. Bir portakalımı soyamadım ya. Bakın. Hala duruyor.
Bence onu bırakayım. Ben iki parçaya böldüm.
Yok abi, eve basacağız. Ne güzel işte.
Zengin olamayacağız. Ama neyse.
Yine de açlığımızı giderdi.
Yok hayır. Abi bir şey yiyip direkt basalım oradan ya. Aha cami var bir tane. Güzel gözüküyor.
Al mısın?
Evet, kuyu soymuş bile. Ha, evet, Recep ve Yusuf kardeşti. İkisi de benim kuzenim. Zaten biri oradan biri de olmak zorunda. <laughs> Yok abi, ev basmıyorum ya. Burada hırsız gibi falan gözüküyor. Tamam. Abi evi bastıktan sonra bağıma bir gidelim.
Ben bu portakallar
İyiliklerimizin ücretini ödeyelim oraya.
Nereye?
Bastığımız eve. Tamam mı? Sonra sahibini bulursak. Taksi geliyor. Durduralım mı? Ama yanımızda para yok. Ama taksinin içindeki birini tanıyorum ben. Milyon ne vardı? Bizi eve bırakabilirler aslında. Arkalarından koştursak mı?
Ben portakal seviyorum.
Yusuf tablet tut versene abi 2 dakika. Kameraya elin geliyor ama. Dikkat et. Tamam. Ver abi. <laughs> Devam ediyoruz. Daha demin tablet bir elimizden düştü. Ama tablette jelatin varmış ya, yeni fark ediyorum. Çekmeye. Evet, tabletin camı kırılmıştı. Jelatini de bir vermişler. Ne kadar güzel bir şey. Ne kadar güzel. Ama daha demin tablet düştü ya. Arada çıktı abi. Evet, sesim daha demin net gelmemiş olabilir. Yavaş konuşun. Şu ev basabiliriz. Şu pembe. Pembe gibi şey gibi var ya. Şu bak. İçeride biri var mı önce onu kontrol edeceğiz. Al arkadaş şu portakal mı greyfurt mu evin arkasına? Yok bu greyfurt ne? Portakal mı kızıl ekşi mi ya?
Kızıl ekşi.
Aynen değil mi?
Hı hı.
Aha kaz falan var.
Keselim mi?
Yok abi ya boş ver. Kazlar pahalı oluyor. O çok büyük ama. <laughs> Evde de bulabildiğimiz ucuz şeyleri yiyelim.
Videoyu durdur videoyu. Dur dur. Kas kessin. Diğer tarafa bak. Diğer tarafa.
Aslında kesmiyorduk. Bir şakaydı. Şurada ne var?
Şimdi
Oha hindi. Gel boş ver. Gel hindi. Adam gidiyor. Aha bayağı bir trafiğin olduğu yerlere geldik. Buradan evimizi bulabiliriz ama.
bulabilir miyiz?
Belki. Biraz ilerlesek çarşıya çıkar mıyız acaba?
Bunun yakında park yoktu.
Evet. Biraz ilerlesek çarşıya çıkar mıyız? Bir deneyelim mi?
İlk önce ev basalım yiyecekleri.
Ay abi çok acıktım ya sabah. En son sabah kahvaltısı şimdi öğleden sonra.
Portakal yiyeceğiz. Her zaman.
Yok abi ya. Evin içinde bir şey var. <clears throat> Araba falan var. Dikkatli girmeyiz. Yusuf gel.
Yusuf geriye gel.
Yusuf.
Yusuf Yusuf
Araba var. Araba var. Kapa bıçağı, kapa bıçağı. Görüyorsun. Bir gelin geldi.
Altta biri vardı, gördünüz mü?
Bizi gördün mü?
Sanırım görmedim. Abi aynı bottan bende ya.
Yok ki.
Aynısı. Ah da üstüne şans. Kimse yok. Gel.
Gel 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 git.
Oh şunu elimize alalım hadi. Gel gel gel. Pişi ben sevmem. Yiyecekseniz alın. Abi ben bir tane armut alayım. Severim. Şöyle yiyeceğim ya burada. Yok ben muz da alayım ya. Çok para. Abi bir tane daha muz al. Recep. Oradan bir yerden bulalım hadi. Aç dolabı.
Ben yemeyeceğim.
Tamam o zaman kapa.
Ben de yemeyeceğim oğlum, bırak.
Çok da ağzını kırdın.
Yusuf öpmüşüm bu arada.
Havuç da alalım. Hadi devam edelim. Evet, alttakileri gözükmememiz lazım. Yusuf nerede kaldı? Şimdi bir yer bulmalıyız.
Oğlum.
Bir.
Sanırım
Tek tek. Tek. Abi sana misafir sanarlar ya. İnelim hadi çabuk ol.
bir tane sanırım buraya bak.
Neden? Yok abi o değil. Bence.
Bir sahip.
Aa yanlış yere girdim abi. Aynı bottan bende de var ya, karıştırdım ya.
Atla atla atla.
Hayır abi arkada kazlar var, kaçamayız.
Gel gel gel.
Gel hayır gel.
Oğlum görmezsin mi?
Şuradan bastı ya işte. Tamam. Misafir sanarlar, misafir sanarlar. Abi biz de hırsız gibi olduk. Bu ne ya?
Sağa gidelim sağa.
Sol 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 sol.
Solda ne var?
Abi oturacak bir yer bulabilmek için var ya. Hayır gel.
Abi ya nerede oturacağız? Parka gidelim. Park park. Kapıyı kapadın demeyin.
En son ışık geldi.
Kapadın mı? Kapalı.
Kapalı mı?
Ya annem var sanırım. Tam bilmiyorum ama annem. Abi saklan. Yusuf, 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 Yusuf. Abi evin sahipleri geldi. Yusuf ya. <laughs> Konuşmaya gidiyor. Yusuf her şeyi istedi. <laughs> Recep gel Recep sen var gitme abi ya.
Sanırım sizin tanıdığınız.
Yok değil. Abi evin sahipleri geldi fark etmediler. İyi fark etmeden gittiler.
Ne?
Evin sahipleri fark etmedi. Şimdi gitmediler. Yusuf her şey istemeye gittin sanma. Parka gidiyoruz değil mi?
Hı. Emin cips'te girsene.
Abi parka gidiyoruz ya durun. Ayırık yapmayın. Burada ben de varım. Gerçi Mustafa tutar diye duydum ama ben bir yerlerden. Bazı gizli kaynaklardan. Bak bak. 11 dakikadır çekiyoruz. Çocuklar izlerken sıkılır ya.
Emin, benim bunda harika bir gösterim var.
Abi öyle yapma.
Yapıyorum.
Yapma. Bak bizim arkadaşlar bir şey yapıyordu başka bir parkta. Kafasını yardı yapma. Yapma. Recep yapma. Demedi.
Ne yaptı?
Şuradan şey yiyeceğiz. Evet park her şey yazmışlar. Galatasaray o benim takım. Ha.
Bayağı güzel.
İyi o zaman. Oturalım yiyelim her şeyimizi.
Ama bizim park daha güzel.
Siz biraz sesli konuşun. Abi konuşurken sesli konuşun. Tablet ses işittirmiyor.
Oğlum bu ne lan böyle?
Kırılmış altı değil. Bu parkta mı? Abi nasıl bir yere düştük?
Al.
Şuraya sanırım bir şey yapılıyor. Gelin altına otursanıza ya. Şuraya.
Nereye düşelim? Yaşadım.
Şuraya.
Aha. Evin sahibi gidiyor.
Hayır. <laughs> O farkında bile değiller ya.
Ne?
Evlerine girdiğimizin. Kırı pırı kırı pırı kırı pırı. Bir zamanlar Emin bura çekiyor diye biri varmış. Ayakkabısına ters düğüm atarmış, topaçlarla gezermiş. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Kaç dakika oldu?
Modafiye'nin tam bir ustasıymış. Oh shit, oh shit, oh shit, oh oh. Motorcuların en iyi dostuymuş. Oh shit. Daramanın geri yerine sataşırmış. Oh shit, oh shit. Şu çocuğa bakın lan.
Oğlum. Hani senin bu mahallede bir tanıdığın vardı. Nerede yaşıyordu o?
Bilmiyorum ki.
Hani Efe miydi neydi?
Bağım demiştim ama. Ama bağım demiştim ama işte. Çok zor durumda kalırsak oraya gideceğiz ama kendimiz bulmak zorundayız.
Bilmiyor mu evlerini?
Biliyorum. Biliyorum. Şu ikinci kat bak şurada. Çatısı gözüküyor. Ama sesli konuşun, sesli bağırarak konuşun diyorum ki. Duyuyor musun? Sen şimdi Efe diye tanıdığım var. Böyle konuşuyoruz abi. Bağırarak konuşun.
Lan?
Havuzluk diyorum. İzler miyiz ya bitirdim böyle. <laughs>
İkisini karşılaştırın bakalım. Hangisi daha güzel, hangisi daha kötü? Sesli ol. Birisi geliyor.
Kim lan?
Oğlum. Oo.
Evet, bunun da sonuna geldik. Başka bir bölümden karşınızdayız.